Şimdi arkadaşlar Berat'la bir iddiaya girdik, tamam mı? Bu biberler çok acı yani yenilmiyor. Bana bir teklifte bulundu. Dedi ki eğer bunu yersen sana 500 lira. Şimdi ben bunu yiyeceğim ve parasını alacağım. İlk parayı alayım ben. Videoyu da kanıt olarak çekiyorum bu arada. Ver parayı.
Al sana 600.
Bak vermem geri. Bak acırım veririm belki ama bak vermem.
Tamam. Tamam hadi. Göreceğiz. Cebine koyma da parayı şimdi yiyemezsen falan.
Tamam koydum. Şimdi yiyoruz arkadaşlar. İlk bir tuzlu yiyeyim, acısını alsın.
Ne alaka? Oho, 1,5 saate bitirirsen ben de yerim öyle.
Tadını almayacağım, dur.
Yanıyor. Yanıyor. Hadi. Daha benimki de var ha, onu da güzel.
Aa.
Evet. Öyle ama.
Ananı.
Hadi.
Şu ekmeklerden yiyeyim.
Oho. Ama böyle olmaz ki. Hadi. Ben saymıyorum.
Aa. Yeter mi?
Yok, yetmez. Ya ekmek niye yiyorsun? O zaman kabul olmaz. At hepsini ağzına. Kökünden ısır. Tamam, ver paramı. Paramı ver. <laughs>